Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda Türk Hava Yolları ile ilgili yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızda olacağım. Daha önce takip ettiğimiz bazı kritik noktalar vardı. O bölgeleri değerlendireceğiz ve önümüzdeki günlerde formasyon olarak dikkat edilmesi gereken bölgelerin tekrardan bir üzerinden geçeceğiz dostlar. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi ve videonun sonunda da şayet beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum dostlar. Herkese iyi seyirler. Teknik analiz çalışmamıza mum analizi yaparak başlayacağım. Haftalık olarak kapanış mumumuzu değerlendirdiğimizde yüzde sekizlik bir kapanışla geçen hafta tamamlamışız ve mumumuzu kontrol ettiğimizde satıcıların çok aktif bir şekilde rol oynadığı bir hafta olmuş dostlar. Negatif bir şekilde mumumuzu değerlendirebiliriz. Bu gibi mumlar sonrasında önümüzdeki haftalardaki mum verisini kontrol etmek, o verilerin de e, önümüzü görmek için sonraki haftalarda neler olabileceğini değerlendirmek için önemli bir veri olacağını değerlendirmemiz, ifade etmem gerekir daha doğrusu. Yani mumumuz haftayı negatif kapatmış ve önümüzdeki haftanın mumu bir dönüş emaresi olacak mı yoksa satıcılar aktif bir şekilde rol oynamaya devam edecek mi diye kontrol, takip etmemizde fayda var diyorum arkadaşlar. Onun haricinde takip ettiğimiz diğer verileri hemen incelemeye geçelim. Günlük periyotta analizimize geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak dostlar. Türk Hava Yolları yatırımcısı kanalımızı izliyor, videolarımızı beğeniyor. Fakat kanalımıza abone olma oranı gayet düşük. Bu sebeple de videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın diyorum dostlar ve dönelim analizimize. Haftalık periyottaki son verilerimizi de kontrol ederken daha önce bir ikili tepevari bir yapı olduğunu, buradaki kırmızı bandın bir direnç bölgesi olarak çalıştığını ve mumlarımızı kontrol ettiğimizde de dostlar basit bir şekilde değerlendirmiştik ki buradaki direnç bölgesinde mumlarımızda da zayıflık olduğunu dile getirmiştik. İkili tepe görünümü var demiştik. Peki bu bölgeler sonrasında dikkat edersek R S I'de de biraz negatif uyumsuzluk, bir güçsüzlük, trendde zayıflama olduğunu haftalık periyotta da gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu gibi bölgeler sonrasında eğer bir paralel kanal gibi e, yapı çalışacaksa ekseriyette buradaki aşağıdaki yeşil bölgelere kadar, yani iki yüz onlu bölgelere kadar bir düşüş hareketi bizim için çok e, beklenmedik bir hareket olmaz diyelim arkadaşlar. Böyle bir dikdörtgen formasyonu yaşanır mı? Fiyat bu bölgelere kadar inip acaba burada tutunur mu diye kontrollerimizi yapmak, takibimizi yapmak gerekir. Tabii ki bu bölgeye gele, gelip gelmeyeceği ayrı bir konu. Şayet bu bölgeye gelirse dediğim gibi bir paralel kenar, burada bir dikdörtgen formasyonu çalışır mı diye takip etmek gerekir. Günlük hareketlerimize gelelim arkadaşlar. Daha önce günlük hareketlerimizi kontrol ederek burada bir çizdiğim F T R bölgesi var demiştim ve bu F T R bölgesinin de daha önce bir yeşil bant içerisine almıştık. Fakat fiyatın dikkat edersek bu bölgede şu an için, yani önümüzdeki pazartesi günkü yarınki hareketler önemli olacak ama şu an için altında da bir kapanış yapmış, hiç o bölgede tutunamamış, tepki dahi alamamış gibi gözüküyor dostlar. Onun haricinde neler yapabiliriz? Bir Fibonacci oranlarımıza bakalım, ardından da Bollinger Bandlarımıza da geçeceğim. Şimdi dikkat edersek dostlar bu bölgede bir yukarıya doğru hareketimiz var. Buradaki hareket sonrasında oluşabilecek yapı eğer bir düzeltme ise diye düzeltme oranlarımızı aktif ettim ve buradaki Fibonacci oranlarımızda sıfır iki yüz otuz iki seviyesinde tutup yukarıya gitmişiz. sıfır üç yüz seksen iki bölgesinde tutunup yukarıya gitmişiz. sıfır elli bölgesinde henüz bir tutunma yaşanmamış fakat yaşanmayacak anlamına gelmez. O sebeple takip etmek gerekir. Fakat oransal olarak baktığımızda bizim burada potansiyel çalışma ihtimali, altını çiziyorum, ihtimali olabilecek bölgeler arasında iki yüz otuz altı ve iki yüz yirmi sekiz bölge aralığı esasında bir artık tepki olabilecek bölge olarak değerlendirebiliriz. Önümüzdeki hafta iki yüz yirmi sekiz bölgesine kadar düşüşler acaba yani buradan bir tutunma olabilir mi diye takip edeceğimiz veri bölgeleri olur arkadaşlar. Bunu Fibonacci oranlarımıza bakarak dile getirmiş olalım. Onun haricinde neler yapalım? Hemen Bollinger Bandlarımızın da bir analizini gerçekleştirelim. Günlük ve haftalık periyotta Bollinger Bandlarımızın analizini yapacağız. Günlük periyoda kontrol ettiğimizde daha önce alt band bölgesine geldikten sonra nizami olarak orta band seviyesine kadar bir tepki yükselişi yaşadığımızı ve bu bölgeden sonra aşağıya doğru ivmemizin devam ettiğini gözlemliyoruz. Günlük periyotta şu an için işlerin pek pozitif olmadığını, negatif olduğunu, hem hareketli ortalamalarımızın altındayız hem de alt bandımızı artık yara yara aşağıya doğru devam ediyoruz dostlar. Bu görüntü şu an için bir, e, negatif görüntü olarak değerlendirilebilir. Bu bölgeden yeni yatırımcılar için bir geri dönüş emaresi, bir güçlenme emaresi gördükten sonra işlem yapmak daha güvenilir olur diye değerlendiriyorum. Şöyle sadece, e, trendimizi analiz ettiğimizde dostlar şu şekilde bir kontrolümüzü yapalım. Yukarıdan aşağıya gö-, doğru gelen bir yapımız var. Tepki yükselişimiz var. Bu bölge kırılıyor. Kırıldıktan sonra dikkat edersek hem Bollinger orta bandımız hem de daha önce kırdığı bölgeye bir tepki yükselişimiz var. Şimdi ne yaptık? Aşağıya doğru geldik. Buradaki bölgemizi de kırdık ve acaba bu bölgeye doğru tekrardan bir geri dönüş, daha doğrusu bir pullback gelir mi diye de takip etmek gerekir. Veya şunu da diğer bir ifadeyle dile getirelim dostlar. Bu bölgeyi kırdık.
Bir tepki yükselişi olursa neye bakacağız dostlar? Buradaki bölgeye gelip tekrardan satış yiyecek mi diye kontrol etmek gerekir. Çünkü varsayalım ki pazartesi pozitif geçti. Hemen hurra alım yapmak gerekir mi? O tabii ki yatırımcının kendi stratejisidir. Fakat biz fiyat hareketlerimizi kontrol ettiğimizde dostlar her zaman olduğu gibi bu bölge kırıldıktan sonra bir pullback hareketi iki yüz kırk bir iki yüz kırk iki seviyesine kadar bir pullback hareketi bizim için çok şaşırtıcı olmaz. Mark, iç market kırılımı diyelim. Yani iç market kırılımı için daha biraz daha yukarıdaki seviyeleri üzerine geçmek gerekir ama şu an için bu pullback olur mu diye kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Bollinger Bandlarımızda devam edelim biz bu veriyi de, bu bilgiyi de aktardıktan sonra. Şimdi dikkat edersek bizim Bollinger Bandlarımızın haftalık verisinde de orta bantın altına gelmiş durumdayız arkadaşlar. Haftalık analizimizi yaparken dikkat ederseniz biraz önce bir dikdörtgen formasyonunun ihtimalinden bahsetmiştim ve demiştik ki buradaki ihtimalde aşağıdaki yeşil bölgeye kadar gelebilecek bir fiyat hareketi bizim için formasyonsal olarak şaşırtıcı olmaz demiştik dostlar. Ve burada da dikkat edersek Bollinger haftalık alt band bölgemizin de iki yüz sekiz bölgesinde olduğu dikkatimi çekiyor. Hem formasyonsal olarak böyle bir verinin ihtimal olması ve Bollinger alt bandımızın da bu bölgede olması bizim elimizi buradaki formasyonumuzun e, o bölgede tutunma ihtimaline bahsettiğimiz için elimizi güçlendiren diğer bir veri oluyor arkadaşlar. Diğer bir değerlendirme oluyor diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde bahsettiğimiz gibi hem aşağıdaki Bollinger alt band bölgemizi takip edeceğiz. Burada bir dikdörtgen formasyonuna sebebiyet verebilecek kadar bir düşüş olacak mı diye takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an için verilerimiz haftalık ve günlük periyotta maalesef birazcık negatif arkadaşlar. Haftalık olarak hareketli ortalamalarımızı da bir kontrol etmeye başlayalım. Kırmızı ortalamamız iki yüz otuz üç virgül yirmi seviyesindeymiş. Dikkat edersek o bölgenin üzerinde gelmişiz fakat altında kapanış yapmışız. Bu bölgenin üzerinde tutunabilecek miyiz diye bir takip etmek gerekir. Haftalık R S I verilerimizi de kontrol etmek çok önemli. Niçin diyecek olursanız daha önce elli bölgesinde bir tutunma yaşamış ve yukarıya atmış fiyat kendisini. Tekrar aşağıya gelmiş, tekrar ellide tutunmuş ve yukarıya bir miktar atmış eski zirvesine kadar. Şimdi tekrardan fiyatımız elli üç bölgesinde. Acaba daha önce tutunup destek aldığı bölgeden R S I elli bölgesinden Türk Hava Yolları destek alacak mı diye kontrol etmek gerekir. Negatif senaryoda da dostlar varsayalım ki ellinin altına geldik. Hareketli ortalamalarımızda buradan bir sat sinyali üretti. Yani mavi olan kırmızıyı aşağıya doğru kesmesi durumunda birazcık daha kontrollü olmakta, dikkatli olmakta bence fayda var arkadaşlar. O sebeple Türk Hava Yolları'nı yorumlarken bu verilere de dikkat etmek gerekir. Günlük periyoda geldik hareketli ortalamalarımızda. Dikkat edersek günlük periyotta burada tepki yükselişi olmuş dediğimiz noktada biraz önce haftalıkta anlatmaya çalıştığım mavi kırmızıyı aşağıya doğru keserek bir sat sinyali üretmiş. R S I'miz burada elli seviyesinin altına kırmış. Günlük periyotta da şu an için verilerimiz maalesef ki negatif arkadaşlar. Yeni alım yapmak için isteyen dostlarımız için de birazcık böyle geri dönüş emaresi görmek daha güvenilir, daha defansif bir yaklaşım olur diye değerlendirmiş olalım arkadaşlar. Türk Hava Yolları ile ilgili benim şu an için takip edeceğim veriler bu şekilde. Neler yaptık özetlemiş olalım. Haftalık olarak mumumuzu değerlendirmiş olduk. Negatif dedik. Bir ikili tepe yapısından bahsettik. Bir dikdörtgen formasyonu olasılığından, ihtimalinden bahsettik. Bollinger Bandlarımızı analiz edip hareketli ortalamalarımızı analiz ettik dostlar. Önümüzdeki günler için buradaki tüm teknik veriler bence sizin de takibiniz için yeterli olacaktır arkadaşlar. Güncelleme yapmamız gerekmesi durumunda tekrardan hafta içerisinde güncelleme yaparız kısmet olursa. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.